Baskılar bizi yıldıramaz.
Pazartesi günü rektör, kayyum rektörü tanımadığımıza dair basın açıklaması gerçekleştirdik. Bu basın açıklaması sonucunda polis şiddetiyle karşılaştık. Ertesi sabah şafak operasyonuyla özel harekatlarla gözaltına alındık. Aile evlerimizden, anne babamız yerlere yatırılarak, tepemize silah tutularak gözaltına altına alındık. Ve içeride de gerek ters kelepçe olsun, gerek çıplak arama olsun işkenceye maruz kaldık. Bunlar, bunlara karşı bizi korkutacaklarını zannediyorlarsa hayır, korkmayacağız. Yarın tekrar, öbürsü gün tekrar kayyum rektöre karşı sesimizi çıkartacağız. Bizi bölmeye çalışıyorlar. Bizim hakkımızda duyduk, okuduk, provokatörler diyorlar. Başka şeyler söylüyorlar. Biz burada üniversite öğrencileri olarak gerek Boğaziçi Üniversitesi'nden olsun, gerek İstanbul, Mimar Sinan, Marmara, nereden varsa herkes hep beraber bütün üniversitelerde, bütün kayyumlara, bütün belediyeler kayyumlara ses çıkartıyoruz. Sessiz kalmıyoruz. Mücadelemiz devam edecek.
Göz, ilk gözaltıların neredeyse tamamında çıplak arama ve e, cinsel taciz, kötü muamele, <laughs> insanlık onuruyla bağdaşmayan davranışlar mevcut. E, sağlık kontrolüne gittiğinde bunu sağlık raporuna yazmayan doktorlar, gözaltında onları döven, tehdit eden polisler, özellikle L G B T bireylere yönelik cinsel bir nefret. Bunların tamamı bu dosyada mevcut. Birçok arkadaşımız, yaklaşık yirmi bir tanesi bugün adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İki tanesinin şu an sulh ceza hakimin önünde. Bir, birkaç tanesinin dudağında patlak, çoğunun dizinde kanama var. Hala bunlar mevcut. Ancak e, Türk Tabipler Birliği'ne bağlı çalışan bu doktorlar dahil bunları rapor etmekten imtina ediyor.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Kayyum rektör istemiyoruz.